Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aras. Bugün sizlerle adı ne onun? Evet, Roblox'ta nasıl oyun yapılır onu göstereceğim. Bu abi sizin arkadaşlar, bu sizin yani yardım rehber videonuz. Arkadaşlar şimdi mesela şöyle diyelim, bir oyun yapacağız. Mesela şöyle bir şey koyuyoruz buraya, göstereyim. Atıyorum. Şuraya zombi yazalım. Zombi şöyle yazalım. Mesela buraya bir sürü zombi. Buradan çıkabiliyor. İstediğiniz her şey olabiliyor burada. Ama güzel şeyler var mesela. Oyun nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar ben hemen şöyle yapayım. Bakın Nubos yazdık. Neler var? Noob'lar. Nubos dediğimiz zaman bir tane şöyle alıyoruz. Sürüklüyoruz bilgisayardan. Bakın Nubos'umuz geldi. Mesela içini süsleyeceğiz. Nasıl oluyor? Işık yazalım ama bazıları çalışmıyor burada yazdıkları mesela. Ne diyor mesela? Şu dynamic'li bir şeyler var. Bak nereye gitti? Ha. Şuradan alıyoruz. Mesela şuralara koyabiliriz. Evin önüne falan. Light block var. Mesela şöyle ne var? Noob diyelim şöyle bir tane. Bakın noob. Evin noob'u. Buna mesela bazılarına yazı yazmak isterseniz buna basıyorsunuz mesela. Sonra burada name'e geliyorsunuz. Dur bir dakika, gitti o yanlışlıkla. Nerede o? Hah. Diyor mesela. Ne diyoruz? Merhaba. Ben noob'um. Bakın geldi. Oyun spawn'ı için şurada yukarıdan modele basıp şuradaki işarete geliyoruz. Şöyle yapabiliyoruz. Spawn'ın gözükmesini istemiyorsanız bakın şurada transparency bir şeyler yazıyor. Onu 1 yapıyoruz. Bir dakika, fazla yaptım. 1 yapıyoruz. Sonra şu üstünde 2 şey yapıyoruz. Şu turuncu yazı gördükten sonra böyle yapıyoruz. Oluyor. Bakın. Deneyelim isterseniz oyunumuzu hemen. Olmuş mu? Bunu nasıl Roblox'a kaydedeceğiz onu da göstereceğim tabii ki de. Gir hadi hemen gir. Heh, bak oldu gördüğünüz gibi. Oldu. Merhaba ben bir noob'um diyor. İşe yaradı oyun yani. Bakın evde böyle güzel. İçine girebiliyoruz. Sesim az çıkmıyordur inşallah. Böyle. Devam edelim.
İçine mesela ne koyalım evin? Koyabilirse computer koyalım ya da dur. Bir tane daha noob house koyalım. Bağırıyorum çünkü sesim az gelebilir. Bir dakika. Şunu bir rotate yapabilir miyim? Tamam. Şunu bağlayalım. Böyle koyalım. Sonra burada bir tane daha noob house'umuz var. Onu da şuraya deneyelim. Rotate yapalım. Sonra mesela ne diyelim? Road diyelim. Yol yani. Diyor mesela uzun yol falan bir şeyler yazıyor. Mesela bu var. Şuradan bakın scale diye bir şey yazıyor. Ona geliyoruz. Uzatabiliyoruz bunu mesela. Ama ben uzatmayacağım. Buna geliyorsunuz CTRL C yapıp CTRL geri V yapıyoruz. Olmuş oluyor. Bir dakika. Bazen böyle sorular oluyor. Dediğim gibi koyduk. Şöyle yanına. Bir dakika olmuyor ya. Neyse. Şöyle mesela büyük bir yol koyduk. Başka ne koyabiliriz? Road closed var. Şunu da CTRL. Bunu da böyle koyabiliyoruz. Buna jeep diyoruz. Mesela burada bir jeepimiz var. Ne yapıyoruz bunu? Play diyoruz şimdi. Bir dakika, dakika var mı? Var. Evin arkasında doğduk. Gördüğünüz gibi. Bakın mesela şu jeep'e oturuyoruz. Sürebiliyoruz bunu mesela. Güzel. İstediğimiz gibi <laughs> Tokyo Drift. Durduralım. Sonra ne diyelim? Geldik. Bakın arkadaşlar şu arama yerine base yazıyoruz. Mesela base plate'imizin rengini ayarlayabiliyoruz. Ne yapalım? Şu yapalım. Plastik mi? Değil. Biz ne yapalım? Grass nerede bir dakika. Evet, grass yaptık. Güzel oldu. Şuraya mesela ev koyalım. Pine tree var. Bunu CTRL şey yapıp geri yapıyoruz. Güzel. Yani arkadaşlar oyunumu oynayabilirsiniz. Güzel bir şey oldu. Başka şeyler de tek bunlar yok tabii ki. Şuraya yazabiliyorsunuz. Bazen çıkıyor, bazen çıkmıyor. Zombiler var. Nereye koyalım bunu da? Çatıya koyalım. Bence güzel. Şuraya koyalım mesela. Adını yine ne koyalım? Beyin, beyin, beyin yazalım. Zombiler beyin yer ya. Buna bir daha play diyoruz. Bakıyoruz.
Bak geliyor mesela beyin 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 diye. Bir dakika, bu niye geldi? Bu niye geldi bilmiyorum. Şunlardan bir şeyler. Şunu yaptık galiba, bundan da neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz ama önce size oyunu nasıl kaydedeceğiz? Arkadaşlar şurada fileden Publish'a Roblox yapıyoruz. Durun bir dakika, ben şu zombiyi sileyim. Sonra bize yük olmasın. Publish'a Roblox diyoruz. Sonra oyun adına mesela yazıyoruz. Zombi oyunu. Oyunu. Şuraya şöyle yapıyoruz. Creator falan ellemeyin siz. Burayı da ellemeyin. Konsolu boş verin. Bak kapatın. Kapatın. Sonra işte siz Create'e basıyorsunuz. Sonra Create'den bakıyorsunuz. Oluyor. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Hoşça kalın.